Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tosla'da dolar hesabı nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Burada Tosla ile alakalı diğer tüm bilgiler yer almaktadır. Tosla hesabınızı açabilirsiniz. Tosla hesabınızı açmak için öncelikle Tosla uygulamasını indiriyorsunuz. Tosla uygulamasını indirdikten sonra burada yeni hesap aç seçeneğini tıklayarak hesabınızı ve hesabınızın para birimini seçebilirsiniz. Dediğimiz gibi Tosla hesabı uygulama üstünden açılmaktadır. Web sitesi üzerinden tüm detaylara destek sağlayabilirsiniz. Bakın tüm bilgiler web sitesi üzerinde de yer almaktadır. Hesap açma işlemlerinizi uygulama üzerinden gerçekleştirebilir. Yeni üye değilseniz, yani henüz üye değilseniz üye olabilirsiniz. Üye olduktan sonra hesapların bölümünden hesap açabilirsiniz. Üye olduktan sonra ise kolaylıkla zaten istediğiniz para biriminden hesabınızı açabilir. Dolar hesabı açma işleminde yine uygulama üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.